Herkese merhabalar millet. Yeni bir videoda birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu videoder programında müzik indirme kısa yol sorunu. Müzik indirme sorunu değil, müzik indirme kısa yol sorunu. Videoder'de eski Android sürümlerinde bağlantıyı kopyaladığımız zaman videoder uygulaması açık olmasa bile program soruyordu. Bu içeriği videoder ile indirmek ister misiniz diye. Biz de tercihimize göre indiriyorduk veya indirmeyebiliyorduk. Yeni Android sürümünde videoder bu kısa yolu sağlayamıyor maalesef. Bağlantıyı kopyalamak müzik indirmek için yeterli olmuyor. Ben de bu kısa yolun daha farklı bir metodunu buldum. Onu anlatacağım size. Bu defa paylaş düğmesine basıyoruz. Yani indirmek istediğimiz şarkının veya videonun her neyse paylaş düğmesine basıyoruz. Bağlantıyı kopyalamak yerine Videoder'in kısa yolu, yeni kısa yolu var. İndir, izle şeklinde. Onu seçiyoruz ve bize her zamanki gibi indirme seçeneklerini gösteriyor. Hemen bakalım.
YouTube. YouTube. Ara. Düğme.
Telifsiz bir fon müziği arayalım ki sorun çıkmasın.
YouTube'de ara. Düzen. L, R, T, T, E, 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 L, I, I, F, F, D, S, I, I, Z. Boşluk. Telifsiz. D, F, F, O, N, N, Bo, F, M, M, çift nok, S, I, I, P, O, yumuşak, I, Ara. Klavye gizli. Telifsiz duygusal fon müziğin numara 1 2 dakika 20.
Evet. Şimdi bu telifsiz fon müziğini açalım ve diyelim ki
52 öğeden 7-9 arasındakiler gösteriliyor.
biz bu fon müziğini indirmek istiyoruz. Açalım.
5 Simge durumuna. Telifsiz.
Evet. Şimdi fon müziğini eski Android sürümünde indirmeye kalksaydık, bağlantıyı kopyaladığımız gibi ekranın altında bu içeriği videoderle indirmek ister misiniz diye bir kısa yol çıkıyordu ama şu an
Paylaş. YouTube. Uygulama. Bağlantıyı kopyala. Kopyalandı. YouTube. Paylaş.
gördüğünüz gibi sadece bağlantıyı kopyaladı.
Listede.
Kısa yol falan göstermedi. Bildirim merkezine bakalım.
Bildirim gölgesi.
Evet, bildirim merkezinde de kısa yol yok. O zaman biz de ne yapıyoruz? Videonun başında anlattığım metodu uyguluyoruz. Paylaş düğmesine basıyoruz.
YouTube. Yayında paylaşın. Listede. 8 öğeden 1-7 arasındakiler gösteriliyor.
Bu defa bağlantıyı kopyalamak yerine videoder'in indir izle isimli kısa yolunu bulalım.
Uygulama, indir izle.
İndir izle. Bu videoder'in kısa yoludur. Bunu seçiyoruz.
YouTube. Paylaş. Listede.
Gördüğünüz gibi
Videoder video downloader. İndirme linki alınıyor. Liste dışında.
indirme linki alınıyor.
2 öğeden 1-2 arasındakiler gösteriliyor.
Her zamanki gibi videoder bu defa yine indirme seçeneklerini gösterdi. MP3 olarak indireceğiz diyelim.
MP3 256 K. T.
Seçiyoruz.
İndirmeye başla.
İndirmeye başla dediğimiz andan itibaren dosyamız indirilmeye başlanıyor.
İndirme başladı. YouTube. Paylaş. Listede.
Yalnız burada da şöyle bir şey var. Dosya indirilirken YouTube'u kapatmamakta fayda var. Dosya indirilirken YouTube'u kapatırsak indirme işlemi iptal oluyor.
Donanım. Donanım. Bir ana. Ana sayfa 200.
Hemen bakalım.
Dos. Bildir. Temizle. Düğme. Temizle. One. Dosyalarım. Ses. Geri.
O bir aksilik olmuş herhalde.
Dosyalarım.
Ban, do, ana, bir öğeden sayfa.
İndirmemiş. Olsun. Tekrar deneyelim. Belki fon müziği ile alakalı bir sıkıntı vardır.
YouTube, ara. YouTube, telifsiz fon müziği. Klavye
Başka fon müziği deneyelim.
Cihil müzikler bat 1. Herkesin aradığı o duygusal fon müziği. 5 öğeden 1-4 arasında. Reklamı. Paylaş.
Şimdi başka bir fon müziğinde deneyelim indirme işlemini.
YouTube. Uygulama. YouTube. Videoder video downloader. İndirme linki alınıyor. Liste dışında. MB3. İndirme başladı. YouTube. Paylaş. Listede.
Evet, şu an fon müziği indiriliyor. Dediğim gibi fon müziği sadece fon müzikleri için geçerli değil. Bu kısa yolu kullanarak indirme işlemi yaptığınız zaman indirme işlemi tamamlanana kadar YouTube uygulamasını kapatmamanız gerekir ki indirme işlemi tamamlansın. Bakalım.
Bildirim gölgesi. Videoder video downloader. 1,5 MB 4,6 MB 380,3 kbps. Herkesin aradığı o duygusal fon müziği. 128 kbps.
Evet, indirme işlemini bekliyoruz. Bazen indirmede böyle sorunlar çıkabiliyor. Biraz bekleyelim. Sorun çıkarsa videoder'in kendisini açıp oradan indirmeye devam edebiliriz.
Videoder video downloader. 1,5 MB 4,6 MB 380, Videoder video downloader. 1,5 MB
Evet, sorun çıkarttı.
YouTube.
İndirmeyecek, anlaşıldı.
1 U Apo bir ana A, sayfa 2
O zaman hani genelde indiriyordu ama şu an sorun çıkardı niyeyse. Sorun yok. O zaman videoder'in kendisini açıp dosyamızı indirmeye oradan devam edelim.
Videoder.
Modba www.siberyazilimciarsiv.club. İndirilen öğeli 459. Bildirim gölgesi. Video. Her.
Evet, şu an gördüğünüz üzere YouTube üzerinden indirmeyi denediğimizde dosyamız inmedi. Yarıda kesildi. O zaman
Sesli arama. Her.
indirmemiz yarıda kesilince o zaman ne yapacağız? Buradaki seçeneklerden devam eti seçiyoruz.
Videoder. 459. Herkesin aradığı o duygusal fon müziği. Bay Notalarda buldum seni. MP3. 128 kbps. İndirme linki alınıyor. 3.2,1 MB 4,6 MB 2 bölü 253.
Evet.
Listede 253 öğe. 253 öğeden 1-5 arasındakiler gösteriliyor. 253 öğeden 1-5 arasındakiler gösteriliyor. İndirme tamamlandı.
Demin sorun çıkartan inmeyen dosya şimdi inmiş oldu.
Donanım. One ana 2 Ö 1 ana ana sayfa 2.
Böylece
Dosyalarım. Ses.
dosya yöneticisinde indirdiğimiz şarkıyı görebilir, açabilir ve dinleyebiliriz.
Donan. One ana. Gider. Dona. 4 öğeden 1-4 arasındakiler göz. Apo 3 öğeden 2-3 arasındaki Apo Soft ekran kaydedici. Durdur.
Bugünkü içeriğimiz de bu kadardı arkadaşlar. Her şeyin gönlünüzce olmasını dilerim. Hoşça ve sevgiyle kalın. Bir sonraki içerikte görüşmek dileğiyle.